Her gün kullandığınız internetin aslında eski bir teknoloji olduğunu söylesem, internet ölmüyor, sadece seviye atlıyor. Şu anki internet Web iki. Verilerinizin sahibi büyük şirketler. Ama şimdi Web üç geliyor. Yani merkeziyetsiz internet. Patron yok, aracı yok. Kontrol tamamen sizde. İnternetin yeni sahibi ise kullanıcıların ta kendisi. Peki ya Metaverse? O da bu yeni internetin üç boyutlu hali. Sadece ekranlara bakmak yerine internetin içine girdiğimiz, avatarlarımızla gezdiğimiz, çalıştığımız, eğlendiğimiz sanal bir evren düşünün. Kripto paralar nerede mi devreye giriyor? İşte onlar da bu yeni dünyanın ekonomisi. Metaverse'te bir konser bileti mi alacaksınız? Ya da kendi dijital tasarımınızı mı satacaksınız? Tüm bunlar kripto paralarla yapılıyor. Yani dijital mülkiyetin ve ticaretin anahtarı onlar. Web üç ve Metaverse geleceğin kapısını ayarlıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yeni sanal dünya hayatımızın bir parçası olacak mı?